Milattan önce 600'lü yıllarda Mısırlılar kendilerini dünyanın ilk insanları olarak görüyorlardı. Zamanın Mısır firavunu 1. Pisamtik'e göre Tanrı da Mısırlıydı. Ona göre Mısırlı Tanrı dünyaya gelen tüm insanlara Mısır dilini öğretiyor, sonrasında yeryüzüne gönderiyordu. Yani bu anlayışa göre dünyaya gelen her çocuk Mısır dilini biliyor olmalıydı. Pisamtik bunu ispatlamak amacıyla pek de etik olmayan bir deneye başvurdu. Bir çobana rastgele iki tane yeni doğmuş çocuk verdi. Bunlar ağıla konacak, çoban belli saatlerde keçileri alıp yanlarına götürecek, süt içirip iyice doyuracak, sonra da kendi işlerine bakacaktı. Yanlarında kesinlikle konuşmayacaktı. Pisamtik'in böyle yapmasının nedeni çocukların ağzından çıkacak ilk sözü yakalamaktı. Gerçekten de öyle oldu. Üzerinden 2 yıl geçince çoban kapıyı açıp içeri girdi. Önünde dizüstü oturan iki çocuk ellerini uzatarak "Bekos" diye bağırdılar. Bekos, Prigya dilinde bir kelimeydi ve bu deneyden sonra Mısırlılar Prigyalıların kendilerinden de eski bir topluluk olduğunu kabul ettiler. Bu olay dil bilimi üzerine çok anlatılır. Böyle bir şey yaşandı mı yoksa efsane mi bilmem ama yüzyıllardır anlatılan bu hikayede bana göre çocuğun söylediği kelimenin hangi dilde olduğundan daha önemli bir şey var. Bekos, Prigyalıların dilinde ekmek demekti. Yani hiç konuşma öğretilmeyen bir bebeğin ilk sözü ekmek olmuştu. Ekmek tarihin her döneminde insanlık için çok önemliydi. İmparatorluklar kriz anlarında önce ekmeği garanti altına almaya çalışırlardı. Fransız devriminin sembolü olmuş, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler sözünü düşünecek olursak ekmek bir çağ kapatıp yeni bir çağ başlatmıştır denebilir. Marie Antoinette bu sözü söyledi mi bilinmez ama şu bir gerçek, halkın nezdinde o söz söylenmiş ve o halk o sırada bir ekmeğe muhtaçtı. Evet, gıda temel ihtiyaçların başında geliyor ve teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin hala bunu çok büyük oranda tarımdan sağlıyoruz. En başta iklim durumu olmak üzere tedarik zincirleri, ekonomik gidişat, salgın hastalıklar, doğal afetler gibi birçok etkene bağlı olarak da ürünlerde zaman zaman bolluk, zaman zaman da kıtlık yaşayabiliyoruz. Geçtiğimiz 2 yılda birçok aksilik üst üste geldi ve bu kez sorun yaşanan gıda buğday başta olmak üzere ayçiçek yağı, mısır ve arpa gibi temel gıda maddeleri. Geçen hafta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Ukrayna-Rusya savaşının ve fiyatlardaki artışın devam etmesi halinde küresel bir gıda krizi yaşanabilir dedi.
More than half a million people are living in famine conditions, an increase of more than 500.
Bir tarım analiz firması olan Gro Intelligence, dünyanın 10 haftalık tüketime yetecek kadar buğday stoğunun kaldığını söyledi. Economist dergisi de hem geçen sene hem de geçtiğimiz haftalarda bu konuda çarpıcı kapaklarıyla gündem oldu.
Bazı haber kaynakları dünyada 285 milyon insanın açlıkla yüzleşeceğini, bazıları ise bu rakamın 1.7 milyar olduğunu söylüyor.
Are not restored to pre-war levels.
2. Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan en büyük kıtlık olacağı söyleniyor.
Said because of sanctions on Russia, food shortages are coming.
Imposed upon Russia. It's imposed upon.
Peki bunlar doğru mu? Bu noktaya nasıl gelindi? Gerçekten global bir gıda kriziyle mi karşı karşıyayız? Büyük güçler bu işin neresinde? Türk halkı olarak biz bundan ne derece etkileneceğiz? Konuyu her yönüyle tarafsız bir gözle analize başlayalım.
10239, show you clear.
2019 yılı iklim açısından dünyada pek parlak geçmedi. Ama ondan önceki birkaç yıl da sonraki yıllarda tarım açısından pek verimli yıllar değildi. Bu noktada dünya tarım son yıllarda iklim değişikliğinden olumsuz etkileniyor denebilir. Mart 2020'de patlak veren pandemi de tarıma ikinci darbeyi vurdu. Tüm dünyada uygulanmaya başlanan tedbirler sonucunda üretimde yavaşlama olmasının yanında özellikle tedarikte büyük sorunlar yaşanmaya başlandı. Geçen senenin başlarından itibaren aşının yaygınlaşmasıyla birlikte artık günümüzde normalleşmeye çok yakınız ama gıda sorunu hemen düzelmiyor. Bu defa tedarik zincirleri normalden fazla olan talepleri karşılamakta güçlük çekmeye başladı. Bu süreçte gıda fiyatları artan enflasyon ve yakıt masrafları nedeniyle de yükselmişti zaten. Gübre fiyatları Ukrayna krizinden önce zaten bir önceki aya göre %40 artmıştı. Tüm bunların üzerine Rusya da Ukrayna topraklarına girince özellikle buğday, mısır, arpa ve ayçiçek yağında global bir kriz kaçınılmaz oldu. OEC'nin sitesinden basit bir analiz yapalım. Burada ürünün kendisi, solda o ürünün ihracatçıları, sağında da ithalatçı ülkeler var. oec.world sitesinden kendiniz de inceleyebilirsiniz bu verileri. Buğdaya baktığımızda Rusya ve Ukrayna dünya buğdayının yaklaşık %30'unu üreten ülkeler. Ayçiçek yağının %70'ini bu iki ülke üretiyor. Yine mısır üretiminde Ukrayna çok büyük bir üretici konumunda. Ve tüm tarım ürünlerinin temel ihtiyaç malzemesi gübrenin de en büyük üreticisi Rusya görünmekte. Yanında Belarus'un da ciddi bir üretici olduğunu görüyoruz. Rusya yaptırımlardan dolayı ve zaten kendi halkını da garantiye alabilmek için bu ürünlerin ihracatını çok büyük oranda durdurdu. Savaşın etkisiyle Ukrayna'nın da üretimi durma noktasına geldi. Elde olan stokların dahi dışarıya ihracatında sorunlar yaşanıyor. Çünkü bu ürünlerin en büyük tedarik yolu yük gemileri vasıtasıyla deniz yolu ve Karadeniz'deki Rus hakimiyetinden dolayı da gemileri ülke dışına çıkaramıyorlar. Karayoluyla ağır aksak bazı satışlar yapmaya çalışıyorlar. Eldekilerin tümünü satabilseler de bu geçici bir çözüm olacak. Dünyanın eksilen bu üretiminin yerine yenisini tamamlayabilmesi gerekiyor. Bu da ha deyince olacak işler değil. Dolayısıyla evet, dünya özellikle buğday ve ayçiçek yağı gibi temel gıda maddelerinde büyük bir sorun yaşayacak gibi görünüyor mevcut durumda. İşin bir de Illuminati boyutu var.
Illuminati işin şakası elbette ama olayı bir de küresel güçler boyutundan inceleyelim. Dünyayı yöneten ailelerin olduğuna inanmıyorsanız bu bölüm size göre değil. Onlar varlar ve çok da uzak olmayan tarihlerde dünya hakimiyetini ele geçirdiler. Onlar iyi insanlar, tüm dünyanın iyiliği için çalışıyorlar diyebilirsiniz. Buna saygı duyarım. Bu aileler yok demeyi kabul etmiyorum. Bunlar dünyadaki tüm para trafiğini yöneten en büyük teknoloji firmalarının ilaç ve gıda sektörünün sahipleri ve geçmişten gelen akrabalıkları var birbirleriyle. Ne yediğimizden ne içtiğimize, nereye gittiğimizden hangi ürünü almak istediğimize kadar anlık bilgileri var. Zamanında o kadar büyük bir ekonomik güce eriştiler ki bu gücü her dönem daha büyük hamlelerle daha çok ele aldılar. Petrol keşfedildiğinde tek eline alanlar, teknolojiyle tüm dünya datasını eline alanlar, plastik, silah, gıda, ilaç sanayi gibi aklınıza gelecek tüm büyük alanların en büyük patronlarından bahsediyorum. Hatta şu an dünyanın en zengin insanı olan Elon Musk'ın bu insanlar ufak bir el atınca bu hale geldiği söyleniyor. Doğru mu yanlış bilmiyorum. Dünya zaten kontrollerinde sayılır ama tam olarak değil. Daha kontrollü bir dünyadan bahsediyorum. Merkeziyetsiz ya da tek merkezli. Onların bize kurtarıcı olarak sunacağı ve bizlerin de kendi isteğimizle üstüne para verip yine onları zengin etmeye devam edeceğimiz bir düzen. Bakın dünyanın geleceği için neler konuşuluyor. Hiçbir şeysizlik teorisinden bahsediliyor. Zaten dünyada ne olursa olsun güçlüler hep daha güçleniyor, fakirler gitgide fakirleşiyor. Bu açıdan bakınca belli bir süre sonra hiçbir şeysizlik saçma gelmiyor bana. Kulağımıza fısıldamaya başladılar bile. Bu kadar değişim için acaba dünyayı bir resetleme, bir aç kapa iyi olmaz mı?
Calling for a great reset. A great reset?
Neyse, gıda konusuna gelelim. Bu güçler dünya gıda sektörüyle en başından beri ilgiliydiler. Marka vermek istemiyorum, veremem de ama ambalajlı ürünlerdeki dünyanın en büyük firmaları, tohum üreticileri, kimyasal gübre üreticileri hep benzer adreslere çıkıyor. Yani yıllardır insanları, bizleri büyük çoğunlukla bu aileler besliyor diyebiliriz, özellikle son yıllarda. Velhasıl baktığımızda yıllar içinde tükettiğimiz gıdalar çok değişti ve bunun da tabii bazı sonuçları oldu. Hala unutulmadan bizlerin birkaç nesil öncesi neredeyse hiç ilaç kullanmazken şu an kaç yaşında olduğunuzu ve kullandığınız ilaçların sayısını düşünün. İnsanların ne yediğine karar verebilirsen bu gıdalar sonucu ortaya çıkacak hastalıklara ve tedavi için gerekli ilaçlara da karar verebiliyorsun demektir. Tam kontrol bu demek. Bill Gates gıda konusunda çok ilgili ve öne çıkan isimlerden biri. Birkaç yıldır yapay et tüketmeye başlamamız gerektiğini söylüyor. Belli ki bu konuda zamanında yatırımlar yapmış, çalışmaları tamamlamış. Dedik ya her açıdan tarafsız değerlendireceğiz diye. Et konusu dünya için büyük problem. Sonuçta bunlar büyükbaş hayvanlardan elde ediliyor ve bunların dışkıları büyük miktarda metan gazı salgılıyor dünyaya. Bu yüzden en azından gelişmiş ülkelerde yapay ete vakit kaybetmeden geçmemiz gerektiğini söylüyor. Bill Gates'in ilginç bir şekilde bir de Norveç'te büyük bir tohum bankası var. Burada dünyanın tüm bölgelerinden tohumlar muhafaza ediliyor.
Herhangi bir felaket anında insanlığın kurtuluşu için saklandığı söyleniyor ama zaten çoğunluğu var olan halleriyle şu anda tüketmiyoruz ki. Doğal ne kaldı? Tohum bankası ilginç. Bazıları sentetik biyoloji deneylerinin buradaki gıdalar üzerinde yapıldığını iddia ediyor ama bu konuda hiçbir kanıt yok, o yüzden bir şey diyemem. Tohum bankası demişken biraz geçmişe gidelim. İlginçtir, Amerika Afganistan'a girdiğinde ilk iş Kabil'deki Ulusal Tohum Bankası yok ediliyor. Irak'a girdiğinde yine ilk iş Ebu Gureyb'deki Irak Ulusal Tohum Bankası yok ediliyor. Buralardaki tohumlar nerelere götürüldüğü, akıbetleri nedir bilinmiyor. Irak'takinin bir kısmı Suriye'ye kaçırılmış ama tamamı değil. Yine ilginçtir. Dünyaya pazarlanan GDO'lu tohumların %90'ı Monsanto ve Cargill gibi ABD şirketleri tarafından üretiliyor. Bir ürün üretiyorsanız bunun bir alıcısı olmalı ve kendi tohum bankalarına sahip sizin ürünlerinizi özellikle GDO'lu olduğu için tercih etmeyen insanlara bunları satamazsınız. 15 yıldır sentetik biyoloji alanında büyük çalışmalar yapılıyor. Büyük yatırımlar yapılıyor. Bu yapay et de bu çalışmaların ürünü. Yani buraya büyük firmalar büyük paralar aktarıyorlar ve bu ürünler bir şekilde satılacaklar. Aslında sentetik biyoloji insanlığı önemli ölçüde ilerletme potansiyeline sahip. Yapay gıdalar bu teknolojinin uğraştığı alanlardan sadece biri. Mesela araştırmacılar pirinci A vitamini eksikliğini önleyen, genellikle havuçla ilişkili bir besin olan beta karoten üretmek için değiştirdi. A vitamini eksikliği yüzünden dünyada her yıl 250 bin 500 bin civarında çocukta körlük oluşurken bu buluşun bu sayıyı büyük oranda azaltacağı düşünülüyor. Besinlerin DNA'larının manipüle edilmesinden bahsediyoruz. Ancak büyük güç büyük sorumluluk getirir. Sentetik biyolojinin bir araç olarak kullanılmasının istenmeyen sonuçları olabilir ve insanoğlu pek de güvenilir bir canlı değildir. Mesela tarihten başka bir örnek verelim. DuPont ailesi de barutu geliştirdiğinde deli gibi silah ürettiler ama bu silahlar bir yerde kullanılmalıydı ve 1. Dünya Savaşı patladı. Tamam, bu tesadüftür kesinlikle de sürekli yeni silahlar üretiyorsanız ve eskileri de elden çıkarmak istiyorsanız bunu satacak ortamlar bir şekilde oluşur. Şimdi sentetik gıdaya yatırım yapan firmalar da muhtemelen çok öngörülüler ve bunların olacağını görüyorlar. O yüzden yıllar önceden bu alanlara yatırım yapmaya başladılar. Ama neden yapay gıda? Yani dünyanın mevcut tarım politikalarını daha natürel hale getirmek de bir seçenek yani. Ama GDO'lu tohumlar ve kimyasal gübrelerle verimlilik artıyor diyenler var. Olabilir ama tersi durumlar da var. Örneğin ABD GDO'lu soya verimini %6 artırabilirken Fransa GDO'suz soya verimini %166 artırabilmişti zamanında. Amaç üzüm yemek değil de sanki tohumları bizden alın, gıdada bize bağlı olun da olabilir. Ayrıca kafamı karıştıran başka emareler var. Mesela 2050 yılında dünya nüfusu 10 milyar olacak. Tüm dünyayı beslemek için Hindistan büyüklüğünde bir alan lazım deniliyor yapay gıdalara geçişi desteklemek için.
Yanlış düşünüyorsam cahilliğime verin ama şu an 7.7 milyar nüfusu var dünyanın. Demek ki şu anda neredeyse Hindistan yüz ölçümü kadar bir alanla besleniyor tüm dünya. Başka bir örnek, Avrupa'da bir bireyi doyurmak için 2 futbol sahası büyüklüğünde alan lazım. Doğru olabilir de böyle söyleyince olay sanki biraz egzajere edilmiyor mu? Bir bireyi 10 yıl doyurmak için 20 futbol sahası alan lazım denilince daha ürkütücü oluyor o zaman. Yani yapay gıdalara sempati kazandırmak için bu tür söylentilerin kulağımıza fısıldanması ya da çıkıp tarım analiz firmasının dünyanın 10 hafta yetecek kadar buğday stoğu kaldı diyerek olayı körüklemeye çalışması bana bir şeylerin hazırlığı gibi geliyor. Ayrıca olayı Birleşmiş Milletler açısından değerlendirecek olursak orada da Rusya'yı baskılamak için kullanıldığını düşünüyorum. Yani dünya kıtlık yaşayacak, sebebi de Rusya'dır. Haberiniz olsun. Bu arada doğrudur. Zaten verileri en başta inceledik ama her yönüyle olayı doğru okuyabilmek adına Birleşmiş Milletler'in bir de bu niyeti olduğuna da değinmek istedim. Yani orada da ufak bir abartı olabilir bu sebeple. Sonuç olarak naçizane bildiklerimle yaşanacak olan küresel gıda sıkıntısını her yönüyle ele almaya çalıştım. Bundan sonrası kişisel değerlendirmedir. Olayı yorumlamaktır. Bence küresel bir kriz yaşanacak ama abartıldığı kadar ciddi boyutlarda olmayacak. Biz Türkiye olarak ek fiyat yansımalarını göreceğiz. Ama aç kalacağız gibi bir panik yapılacak bir durum da yok ortada. Maalesef Yemen, Çad, Nijerya, Afganistan gibi ülkeler ciddi sıkıntılar yaşayabilirler. Zaten mevcut durumda da bu ülkelerde gıda krizi var. Gelecek adına sentetik besinlere de hazır olalım. Bu alanda çalışmalar son sürat devam ediyor ve yapılan yatırımlar her geçen yıl artıyor. Yakında ürünleri piyasaya sürüldüğünde ona mutlaka alıcı da bulunacaktır. Sizler de kendi değerlendirmelerinizi yorum kısmında paylaşırsanız sevinirim. Ve videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.